Geleceği tasarlama motivasyonumuz ile 1985 yılında Bursa'nın ilk oluklu mukavva firması olarak çıktık bu yola. Son teknoloji makine parkurumuz ve nitelikli iş gücümüzle Türkiye'nin önde gelen oluklu mukavva firmalarından biri olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz. 20.000 metrekare üretim alanımızda müşterilerimize kusursuz hizmet vermekteyiz. Yılda 30.000 ton üretim kapasitemiz ve 150 çalışanımızla Türkiye'nin dört bir yanına hizmet vermekteyiz. Hızlı tüketim ürünleri ambalajı olarak Pizza Box ve Hamburger Box gibi ürünlerin ihracatını yapmaktayız. Mühendislerimizin geliştirmekte olduğu 3000 metrekare alanda çok parçalı modül üretim hattı ile birçok alanda %100 müşteri memnuniyeti odaklı uygun çözüm önerileri sunmaktayız. Güngör Lojistik firmamız ile müşterilerimize hızlı, kaliteli ve güvenilir taşımacılık sunmaktayız. Atık malzemelerin %100 geri dönüştürülmesine önem vermekte ve doğa dostu bir politika izlemekteyiz. Kolisan Ambalaj olarak çalışanlarımızın yeteneklerini, verimliliklerini ve hedeflerini sürekli arttıracakları eğitim ortamını ve olanaklarını sağlıyoruz. Sürdürülebilir kalite, dinamik yapı ve yenilikçi yaklaşım. Tüm bunların yanında yaptığımız iş başkalarına da kazandırıyorsa bizim için başarı odur mottosuyla her koşulda sağlam ve dayanıklı, kalitesiyle mutluluğunuzun ortağı, çocukluk hayallerinizin başlangıcı, bazen de sıcak bir yuva. Kolisan, bir koliden daha fazlası.